İnanılır ve dayanılır gibi değil bu kadının söyledikleri.
Sie von den Anschlägen da in Israel?
Das ist gut. Das ist sehr gut sogar.
Was ist gut?
Freue mich, dass die sowas geschafft.
Sie freuen sich?
Ja, ich freue mich sehr gut. Ich habe auch gefeiert. Wir haben gefeiert.
Öncelikle ne diyor anlamayanlar için? Çok mutlu oldum Hamas'ın İsrail'e saldırısında. Evet, evde kutlama yaptık. Çok güzel bir başarı. Orada insan öldü. Ve sen bizi Almanya'da kötü temsil ediyorsun. Savaşın hiçbir zaman bu şekilde insanlar ölüyor. Bebek, yaşlı, suçsuz, günahsız, alakasız insan ölüyor. Bunun kutlamasını yapamayız. İsrail haklı, Filistin haklı konu değil. Yani insanlar ölürken haklı da olsa, yani diyelim ki Filistin sana göre haklı. Düşünceni ben çok mutlu oldum ha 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 diyemezsin. Şimdi ne oldu? Onu söyleyeyim size. Sağcı Partisi'nde diyor. İlk açıklama tabii ki sağcılardan, AfD'den geldi. Böyle konuşanlar, böyle düşünen insanlar Almanya'yı anında terk etmesi lazım. Bu demektir ki bizi temsil ediyorsun, kötü temsil ediyorsun. Ben olsam savaş böyle bir röportajda çok üzücü. Keşke olmasa, keşke bir çözüm bulunsa artık. Haksızlıklara, orada haksızlık yaşanıyor mu? Yaşanıyor tabii ki. Ama haksızlıkla haksızlık bir şey ölçüye koyamayız ki. Yani tamam, onlar da haksızlık yaptı. Hadi insan öldürelim, sonra kutlamasını yapalım. Bunun kutlaması olamaz, bunun mutluluğu olamaz. Sağcılar şimdi tabii ki bu onlar için malzeme oldu. <laughs> Evet, malzeme. Gelecek yıllardaki çalışmaları ne olacak? Böyle düşünenleri def edilecek. Evet, def edilsin. Aynı fikirdeyim. Ama bizi kötü temsil ediyor. Müslüman ülkeleri için artık böyle konuşuyor. Müslümanlar öyle düşünüyor. Hayır, ben öyle düşünmüyorum. Nerede, dünyanın neresinde bir insan öldürülürse ben bunun mutluluğunu yaşayamam. Yaşayamam.